Galaksinin ilk gezegenler arası moda şovuna artık haftalar kaldı. Bu büyük organizasyona Mars, Ay ve Titan kolonilerinden de yoğun bir katılım gerçekleşmesi bekleniyor. Şimdi hazırlıklar ne durumda görmek için Dosso Dossi Fashion Show'un merkez üssüne bir bakış atıyoruz.
Metçi merhaba.
Merhaba Keremcan.
Biliyorsun fuara çok az bir zaman kaldı.
Evet.
Büyük ödül için müşterilerimize ne verelim bu yıl?
Kozmos aşkına Keremciğim. 50 sene oldu, hala öğrenemediniz mi? Bu yıl son model uçan araba vereceğiz.
Ha, öyle mi?
Evet.
Çok iyi o zaman.
Bu arada sen de unutkanlık olmaya başladı. Emekli olmak mı istiyorsun Keremciğim?
Yok canım, ben çok iyiyim.
Bence öyle öyle. B12 eksikliğidir bu. Sen biraz balık ye, balık.
Hikmet Bey, sen bana takılıyorsun ama hala eski alışkanlıklarından vazgeçmedin. Eski bardaktan kıtlama çay içiyorsun. Zaman değişiyor, sen de değiş artık biraz canım.
Bak Keremciğim, dünya ne kadar değişirse değişsin, bazı şeyler asla değişmez. Tıpkı Dosso Dossi kalitesi gibi.
Evet, orada haklısın. Bizim yıllarca kullandığımız bir slogan vardı hatırlarsan. Hani şu Rusça söylerdik ya.
Hatırlamaz mıyım? Adıkay, pokupay, pokupay.
Hadi hayır, hadi молодец, не забывал, молодец.
Aa, bravo, bravo, bravo sana. <laughs>